Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Büyük. Deli İbo abime buradan selamlar. Onu ben yakından takip ediyorum. Buraya geldiğimin videosunu çekeceğim inşallah sizlerle beraber. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İnşallah İbo abi bu videoyu görmüştür. Ben de onu uzaktan görüyorum. Onun köpeklerini çok merak ediyorum. Burada ateş var mesela, yani o gelirse onu da görebilir. Hatta onu da gösterebilirim de dışarıda çok kötü yağmur yağıyor arkadaşlar şu an. Kamerayı nasıl sabitledin diye sorarsanız, ben de YouTube kanalını yeni açtım, bu ilk videom. İbo abi videomu izleyebilirsin. Buraya gelmeni istiyorum yani. Buraya gelirsen çok sevinirim. Buraya gelirsen yeni doğurmuş köpeğimiz var. Yeni doğurmuş Şila var. Onların da tabii yavrusu büyüdü. Ama Sarı'nınki yeni yavladı. Bir tane erkek köpeğimiz Ateş var. O da işte kötü bir olay oldu. Onu anlatmayayım. Başka bir zaman anlatırım ben size. Arkadaşlar bugün de böyle bir yağmur var. İbo abi çok merak ediyorum. Nerede olduğumu merak ediyorsan sana göstereyim şöyle. Biz yüksek bir yerde oturuyoruz. Tam meydan kafamın şurada iki araba var. Görebilirsin oradan. Şöyle bir yer İbo abi. Ordu Mesudiye. Ordu'nun bir ilim ilçesini bilmiyorum. Mesudiye. İnşallah buraya da gelirsin, seni bekliyorum. Gelirken bozoyu getir abi. Köpeğim de bir videosunu atarım abi, sen bakarsın. Arda Yidkol. O da Deli İbo'nun takipçisi. O da güzel video çekiyor. Onun da aynı benim gibi. Ben de yüksek abonelere ulaşmaya çalışacağım. Kanalı yeni açtım abi. Beni görenler, beni izleyenler videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İbo abi zaten bu akşam bir video atar. Ben onun videosunu da yorumuna yazarım benim YouTube kanalıma gir. İnşallah bu videoyu görür. Ona burada sevgilerimi yolluyorum. İbo abi seni çok seviyorum yani. Buraya <laughs> gelmeni istiyorum. 12 yaşındayım. Adım Yiğit. Zaten o şey yerinden biliyorsa.
Bizim ev yüksek. Buradan meydan falan gözüküyor. Buraya gelirsen, meydana gelirsen zaten meydan var orada. İbo abi inşallah bu videoyu görmüşsündür. Ben sana zaten yorumdan yazacağım da. Dur kamera şey yaptı. Tamam. İbo abi bu arada Cesur'un babası kurt olsaydı kesinlikle YouTube'da bir video görmüştüm. Köpeğin annesi kangal, babası kurttu. Köpek kangalla kurt karışımı. O videoyu izle İbo abi, belki izlemişsindir. Cesur'un babası belki kurttur, annesi şeydir. Ala olabilir mesela. Ya da gitmiştir ormana yavlamış da olabilir. Bazı köpekler şimdi yer bulamayınca gidiyorlar ormana, şey yapıyorlar, yuva kuruyorlar yani. Onlardan birisi de olabilir. Cesur da insan içine çıkmadığı için insana şey olabilir. Ama Bozo'nun işte Cesur'un bir kötü huyu var. Mesela ben ateşi hiç zincire vurmuyorum. Neden vurmuyorum? Dediğimi yapıyor mesela. Köpeğe git demesem gitmiyor. Nereye gidersem peşime geliyor yani. Halı sahaya gidiyoruz, top oynuyoruz. Öyle işte. Şurada parkımız var. Parka gidiyoruz, orada şey yapıyoruz. Ateşle bayağı oynuyorum yani. Ateşte günlük yemeğini falan veriyorum. İbo abi buraya gelirse ona bir tane yavru vereceğim. Erkek mi ister, şey mi ister bilmiyorum. Yoruma yazsın yani. Buradan Deli İbo'nun takipçilerine de selam yolluyorum. Abone olmayı unutmayın. YouTube kanalını yeni açtım. Bu da ilk videom oldu. Sizlerle yorumlara yazabilirsiniz. Ne istersiniz? Mesela ateşi gösterebilirim size. Oradaki yavrulara gösterebilirim. Kameraman olmayacak. Ben zaten bir YouTube kanalı açmıştım. Sonra ne oldu ne oldu bilmiyorum. YouTube kanalı gitti. Evet arkadaşlar öyle şimdi de. Buraya da çok kötü bir yağmur yağdı. Durdu şimdi de az yavaşladı. İbo abi sen beni merak etme, ben böyleyim. 12 yaşındayım. Zaten videonun şeyinde de demiştim. İbo abi bu videoyu izle sonuna kadar sarmadan. Zaten sana ben yorumda yazacağım. Zaten görürsün.
İbo abi buraya gel. Gel, ben köpeğime yemek biriktiriyorum burada. Bozo yani uzaktan görüyorum ama bozo kalıplı duruyor yani. Kamerada da şey değil yani, kötü değil. Cesur da aynı kraliçe de çok şey yapmış gibi böyle. Deli bu köpeği eve kapattı. Köpek bayağı kilo almış ama. Of. İlk videom size ateşi gösteririm arkadaşlar. Sonra sarının videolarını yaparım. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizden tek isteğim bu. Herkesin yorumuna bakacağım. Ne video isterseniz hepsini çekmeye çalışacağım. İbo abi hadi görüşürüz. İnşallah bu videoyu izlemişsindir. Görüşürüz arkadaşlar.